Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz örneklerimize. Aşağıdaki dönüşümleri yapınız. Biz e, kilonun on üzeri artı üç olduğunu biliyoruz. Kilo gördüğümüz yere on üzeri artı üç yazacağız. Yani iki bin amper oluyor. yetmiş üç amper kaç miliamperdir? Mili gördüğümüz yere on üzeri eksi üç yazacağız arkadaşlar. O zaman burası da yetmiş üç çarpı on üzeri artı üç olacak ki birbirlerine eşit olsun. yetmiş üç çarpı on üzeri artı üç olacak. altı yüz yetmiş miliamper kaç mikroamperdir? Şuraya mili gördüğüm yere on üzeri eksi üç yazacağım. Mikro gördüğüm yere on üzeri eksi altı yazacağım. O zaman burası ne olacak arkadaşlar? altı yüz yetmiş çarpı on üzeri artı üç olacak. Çünkü artı üç eksi altı on üzeri eksi üç olacak. altı yüz yetmiş eşit olması için böyle yapacağız. Buradan da altmış yedi çarpı on üzeri artı dört olarak bulabiliriz. Mikro gördüğümüz yere on üzeri eksi altı yazacağız. Hemen e, burası da on üzeri artı üç olduğu için arkadaşlar şu üç sıfır. E, sekiz çarpı on üzeri eksi üç olacak. Bu şekilde bulacağız. Mikro on üzeri eksi altı demek. O zaman beş virgül sekiz e, on üzeri artı altı diyeceğiz arkadaşlar. Yani beş milyon sekiz yüz olacak. Evet, türetilmiş büyüklüklerden daha önceden bahsetmiştik. Temel büyüklüklerin yanında türetilmiş büyüklükler de var demiştik. Şimdi onlardan biraz bahsedelim. Temel büyüklükler kullanılarak türetilen büyüklüklerdir arkadaşlar. Temel büyüklüklerin dışındaki temel büyüklüklerin dışındaki büyüklükler türetilmiş büyüklüktür. Türetilmiş büyüklüklerden bazıları şunlardır arkadaşlar. Türetilmiş büyüklükler skaler de olabilir, vektörel de olabilir. Hız mesela vektörel, ivme vektörel, öz kütle skaler, kuvvet vektörel, enerji o da yine skalerdir arkadaşlar. Bunların yanında e, basıncı da söyleyebiliriz. En çok bilinenlerden biri o da skaler. Yani türetilmiş büyüklükler vektörel de olabilir, skaler de olabilir ama temel büyüklüklerin yedi tane olduğunu ve hepsinin skaler olduğunu da unutmayacağız arkadaşlar. Örneğimize bakalım. Kütle, ağırlık, sıcaklık, ısı, sürat, basınç büyüklüklerini temel ve türetilmiş olarak gruplandırınız. Temel büyüklükler kısamuz oluyor arkadaşlar. Böyle baktığımız zaman kütle ve sıcaklık temel büyüklükken geriye kalanlar arkadaşlar türetilmiş büyüklüktür.
Yukarıdaki açıklamada kaç tane türetilmiş büyüklükten bahsedilmiştir? Hemen bakalım. Cismin kütlesinin, arkadaşlar kütle temel büyüklük, onu almıyorum. Türetilmişleri soruyor. Ee, hacmine oranı, hacim türetilmiş bir büyüklüktür. Cismin yoğunluğunu verir demiş. O da türetilmiş. Yoğunluğu sıvının yoğunluğundan küçük olan cisimlere sıvı tarafından uygulanan kaldırma kuvveti diyor. Kaldırma kuvveti de arkadaşlar türetilmiş. Hacmi, sıvının yoğunluğu. Bunları daha önceden aldığım için almıyorum. Yoksa onlar da aslında türetilmiş ama aldığım için tekrar almıyorum. Ortamın yer çekimi ivmesine. Bu da arkadaşlar türetilmiş. Bağlıdır diyor. O zaman dört tane oluyor arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi hep skaler ve vektörel büyüklük diyoruz ama bunların ne olduğunu tam olarak söylemedik. Şimdi onları da biraz açıklayalım. Fizikte temel ve türetilmiş büyüklüklerin yanında skaler ve vektörel büyüklükler de vardır. Skaler büyüklükler arkadaşlar şiddeti ve birimi olan büyüklükler. Yani bir sayı ve bir birimle ifade edilebilen büyüklüklerdir. E, yönü ve doğrultusu olmayan büyüklüklerdir. Yani kütle, zaman, sıcaklık, ısı, enerji, güç, ışık şiddeti, sürat bunlar hep skaler büyüklüklerdir. Temel büyüklüklerin hepsi, yani kısamuz diye adlandırdığımız temel büyüklüklerin hepsi skalerdir arkadaşlar. Bunların dışında bakın güç, bazı türetilmiş büyüklükler de yine skaler olarak karşımıza çıkıyor. Dikkat edin. Vektörel büyüklüklerse e, yönü, doğrultusu, şiddeti ve birimi olan büyüklüklerdir. Bunlar yönlendirilmiş doğru parçalarıyla gösterilirler. Başı ve sonu vardır. Bir başlangıç noktası, bir ucu vardır ve doğrultuları bellidir. Bunlar da üzerlerinde ok işaretiyle gösterirler. Mesela A vektörünü biz üzerinde ok işaretiyle gösteririz. Bunları ilerleyen kısımlarda çok daha detaylı işleyeceğiz. O yüzden üzerinde durmuyoruz. Sorumuza geliyoruz. Ağırlık, kütle, ısı, sıcaklık, kuvvet, hız, sürat, ivme kavramlarını skaler büyüklük ve vektörel büyüklük olarak gruplandırınız diyor. Skaler büyüklük diyor. Skaler arkadaşlar kütle, ısı, sıcaklık, sürat, bunlar hep skalerdir arkadaşlar. Vektörel olanlar ağırlık, kuvvet, hız ve ivme olanlar da vektöreldir arkadaşlar. Bunlara dikkat ediyoruz. Karıştırmayacağız bunları. Bir tablomuz var. Tablomuza bakalım. Zeynep büyüklüklerle ilgili aşağıdaki tabloyu dolduruyor. Buna göre hangi nicelikler ile ilgili bilgi doğru doldurulmuştur? Şimdi sıcaklık skaler bir büyüklüktür. Bu doğru. Enerji skalerdir. O da doğru. Ağırlık skaler değildir. Bu yanlış. Enerji türetilmiştir. Bu da doğru. Sıcaklık türetilmiş değildir. Bu da doğru. O zaman bir ve iki doğru arkadaşlar. Cevabımız Bursa oluyor.
Bilim araştırma merkezlerinden de bahsedelim. Bilim araştırma merkezleri bilimsel bilginin araştırılması, sonraki nesillere aktarılması, toplum için yararlı, anlaşılabilir, ulaşılabilir hale getirilmesi amacıyla kurulmuştur. Bilim merkezleri Türkiye'de olanlar ve yurt dışında olanlar olmak üzere biz iki grupta inceliyoruz arkadaşlar. Türkiye'deki bilim merkezleri bilimsel bilginin araştırılması amacıyla e, TÜBİTAK, TAEK, ASELSAN gibi bilim merkezleri kurulmuştur. Bunları hemen inceleyelim. TÜBİTAK bin dokuz yüz altmış üç yılında Cemal Gürsel tarafından Türkiye'de bilim ve teknolojiyi teşvik etmek, insanları bilime yönlendirmek amacıyla kurulmuştur. TAEK bin dokuz yüz elli iki yılında ülkemizin nükleer teknolojiden yararlanmasını sağlamak, nükleer alanda düzenleyici ve denetleyici faaliyetleri yürütmek amacıyla kurulmuştur. Türkiye Atom Enerjisi Kurumu arkadaşlar, TAEK. ASELSAN arkadaşlar askeriyenin kurduğu, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kurduğu bin dokuz yüz yetmiş beş yılında haberleşme ihtiyacını milli ve özgün olarak karşılanması amacıyla kurulmuştur. Milli Savunma Bakanlığı değil arkadaşlar. Sorularda sizi şaşırtırlar. Türk Silahlı Kuvvetleri. Buna dikkat edin. Askeriye yani. Dünyadaki önemli bilim merkezlerinden bazıları ise arkadaşlar CERN, NASA ve E S A'dır. Şimdi onlara bakalım. CERN bin dokuz yüz elli dört yılında on iki ülkenin katılımıyla kurulmuş dünyanın en büyük parçacık fiziği laboratuvarıdır arkadaşlar. Parçacık hızlandırıcı laboratuvarıdır. Evrenin oluşumu hakkında bilgi elde edilmesi amaçlanmaktadır. Fransa ile İsviçre sınırındadır arkadaşlar. Çok ciddi deneyler yapılmıştır CERN'de. Güzel de sonuçlar alınmıştır. NASA bin dokuz yüz on beş yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin uzay programı çalışmaları için kurulmuştur NASA. Uzay programının yanı sıra askeri ve sivil roket çalışmaları da yine yapılmaktadır NASA'da. E S A ise arkadaşlar Avrupa'nın uzay ajansıdır. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında uzayı keşfetmek amacıyla Paris'te kurulmuştur E S A. Örneklerimize bakalım. Türkiye'de bilimin gelişmesi amacıyla kurulan bilim merkezi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu Atom Enerjisi Kurumu'dur. Bu askeri e, Türk Silahlı Kuvvetleri için kurulmuştur. TÜBİTAK ise bilimi güçlendirmek ve sevdirmek amacıyla, ilerlemesi amacıyla kurulmuş bir merkezimiz arkadaşlar. Denizli. Evet, bugünkü dersimiz arkadaşlar burada bitiriyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.